Cevizde kabuğa kalem aşı. Arkadaşlar bu anacımızı niye aşağıdan yapıyoruz? Görüldüğü gibi biz bunu daha önce buradan on beş gün önce falan kestik. Fakat bugün kesmeye geldiğimizde şok olduk. Niye derseniz burada bahçenin odunlarını çekerken çocuğun tanesi bir tanesi böyle baltayla ağacın gövdesini mahvetmiş. Ondan dolayı da biz de mecbur kaldık tekrar alttan kesmeye. Yazık oldu arkadaşlar. Şimdi normalde yukarıda aşılamak varken mecburen alttan aşı yapıyoruz. Ağacımızın kabuğu çok güzel. Şimdi mesela elinizde ıskarpile yok. Öyle söyleyeyim. Iskarpile olmasa bile altını temizlemeden de takabilirsiniz ama altını temizleyince kalem daha güzel yapışıyor arkadaşlar. Öyle şöyle tutalım. Kalemlerinizin kesinlikle sımsıkı oturması gerekiyor. Bu şekilde. Buna niye çok kalem takıyoruz onu da söyleyeyim sizlere. Çok kalem takmazsanız arkadaşlar anaç yarayı kapatmaz. Anaç büyük, kuvvetli. Şu yarayı kapatmasa da bu sefer ne olur? Ağacı kaybedersiniz. Onun için mecburen çok kalem takıyoruz. Abi sürpriz daha çıktı burada bize. O da tamam. Şimdi şuraya bir iki kalem takacağız arkadaşlar. Kalemlerimizin ikisi fazla geliyor. Allah, şurada şey var herhalde. Orada budak var gibi.
Evet arkadaşlar, bu da bir tane daha. Bu daha denk geldik. Kalemimiz de oturdu. Şuraya bir tane daha taktık mı işlem tamam. Evet arkadaşlar. Bir tane daha çıktı buradan. Böyle. Daha önce oradan sürgün varmış. Onun yeri çıktı. Görüldüğü gibi kalemler sımsıkı olacak. Strecimize de sımsıkı saracağız arkadaşlar. Bastırdım önce. Bunu dört beş tur atabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Şimdi poşetimiz buna göre yok arkadaşlar. Bu büyüklükte poşet çünkü fazla ağaç denk gelmiyor. Ondan dolayı da yapmıyoruz. İki tane poşet açıyoruz. Şöyle yukarı alırsak çok rahatlıkla bu şekilde sarabilirsiniz. Bir tur attık. İkinci tura da bir tane daha poşetimizi açtık. Şimdi şuradan alırsak aynı ölçüde. Şimdi aşıda şuraya hiçbir şey sürmüyoruz arkadaşlar. Burası olduğu gibi boş kalıyor.
Yok herhalde. Bunları keseriz. Şimdi toprağı doldurup macunu da sürdük mü? Aşı tamam. Bundan kürek yok mu? Küreğimiz yok. Şurada, şuranın kenarı. Güzel. Topraklar arkadaşlar kumlu toprak. Gerçekten tam ceviz toprağı burası. Bunlar tohumdan yetişme ağaçlar. Bir tarla soğan tarlası oldu arkadaşlar. Poşetimizin etrafı tamamen soğan tarlası gibi oldu. Bu şimdi tamam oldu arkadaşlar. Kenarlarına buralara tahliye borusu açalım delikleri. Borusu derken yağmur yaş olduğu zaman buradan suyunu atsın. Buradan da kalemlerimizin tepesine macunumuzu sürelim. Hava almasın. Tutma tutmama riski kalmasın yani. Garantili tutsun. Ağaçlarımızı öyle söyleyeyim arkadaşlar. Az bir toprak daha koyuverelim şuralarına. Kenarlarına boş kalmış. Yağmur yaş etkilemesin bundan sonra. Bunun gözleri dışarıda kalsa da olur. Toprak yumuşaksa altında kalsa da bir zararı olmaz. Hepsi bu kadar arkadaşlar aşımızın. Hayırlı uğurlu olsun. Merhaba arkadaşlar. Nisan'ın sekizi dokuzu gibi yapmış olduğumuz kabuğa kalem aşılar. Bizim burada anacımızı biz e, yerden bir kırk beş elli santim bir şey kestik. Buradan göremiyorsunuz. İlkbaharda size paylaşacağım. Görüldüğü gibi şöyle bir açayım şuradan biraz da şimdi zarar vermeden. Görüldüğü gibi kırk beş elli santim bir boyu var. Boyu burada. Şimdi biz bunu aşı yaptık. Sürgünler gerçekten Aşağı yukarı beş buçuk metre falan çok rahatlıkla sürgün var. Belki biraz daha fazla. Burada kazıklarımız, hereklerimiz kısa gelmiş. Kısa gelince de biraz da tabii herekler düzgün olmayınca bağlamak zor oluyor arkadaşlar. Profesyonel bir bağlama yapılmayınca da. Burada herekler, ipler rüzgar salladıkça ipleri bile koparmış. Normalde biz bunlara fidan bağlama ipi verdik. Onlar koptu. Böyle ip alınmış. Bunlar koptu arkadaşlar. Çünkü niye kopuyor? Böyle vuruyor. Rüzgar vuruyor. Bunu bağlarken şöyle atıyorum. Şuradan bir tane sürgünü göstereyim mesela şunu. Şöyle bir göstereyim. Size paylaştım. Bunu böyle arkadaşlar. Çok az bir esneme payı kalacak ki ipi kırmayacak. Esneme payı kalmadığı için de görüldüğü gibi bak sürgünlerimiz çok kuvvetli olduğu için dayanamamış üstleri. Çünkü bunun altı, bakın şöyle uzaktan bir gösterelim arkadaşlar. Nereden baksak o tarafa doğru çekebilir misin? Şöyle Süleyman. dört beş metre boyu var. Bunu taşımadı. Taşımadığı için de kırılmış. Mesela böyle birkaç tane daha ağacımız var. Ondan dolayı da kesinlikle ve kesinlikle aşılarda en kısa üç metre. Bu yerden yaparsak, eğer kollara yaparsanız dört buçuk beş metre uzunluğunda herek. Bu beşe beş olacak, aşağısı kurtarmıyor. Çünkü bazı bahçelerde mesela beşe iki buçuk çıta şeklinde yaptılar, çatı çıtası. Onlara dayanmıyor arkadaşlar. Kırılıyor. Hele ki ağaçlarımızın altı böyle kuvvetliyse hiç dayanmıyor. Sürgünlerimiz maşallah gerçekten çok güzel ve pişkinleşmiş. Görüldüğü gibi biz bunların kışa hazırlık için tepe vurumlarını yapacağız. İlkbaharda nasip kısmet olursa budamasını yapacağız. Profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu, teknik destek hizmeti veriyoruz. Ayrıca her türlü aşı malzemeleri, budama malzemeleri, ceviz silkeleme, ceviz soyma, ilaçlama ekipmanlarının satışını yapıyoruz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı, web sitem m s tarim nokta com. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.